Arkadaşlar merhaba. yirmi beş Temmuz e, iddaa tahminleriyle karşınızdayım. Bugün size üç tane kupon vermek istiyorum. Bu kuponlar üçü de banko. Gelme ihtimali çok yüksek. yüzde doksan beşin üstünde bir tanesi, iki tanesi normal banko kupon, bir tanesi de yüksek oranlı sürpriz bir kupon. Hemen ilk karşılaşmamız Belshina Neman Grodno Belarus Ligi. Bu karşılaşmaya iki diyoruz. Bu gelme ihtimali yüzde doksan beş üstü olan bir karşılaşma. E, deplasman takımı üçüncü sırada, ev sahibi son sırada. Bütün oranlar ikiyi göstermekte. Normalde hem gollü hem üst hem iki bitmesi lazım. Şimdi geçelim bir diğer karşılaşmamıza. Bugün bir diğer karşılaşmamız da bu Belarus Ligi'nden sonra İtalya'da oynanacak bir karşılaşma var. Napoli, Sassuolo. İki takım da çok golcü. Napoli geçen hafta kötü bir yenilgi aldı. Parma'ya iki bir yenildi. Sassuolo da Milan'a iki bir yenilmişti. Bu karşılaşmada çok banko gözüken bir karşılaşma. bir buçuk gol üstü zaten banko gibi. İki takımdan da gol bekliyoruz. Karşılıklı gol var. Olma ihtimali çok yüksek. Ayrıyetten az sonra bir kupon daha vereceğim. Orada değişik bir değerlendirmem olmuş olacak bu karşılaşma ile ilgili. Napoli'de Sassuolo'da aslında iddiasız konumdalar bana göre ama açık futbol oynayacaklar ve gole dönük olacaklarını düşünüyorum karşılaşmanın. Bol gol bekliyorum karşılaşmadan. İtalya'da zaten böyle dört beş tane takım var. Golcü, açık futbol oynayan. Genelde kuponlar geliyor bu tarz takımlara. Karşılıklı gol var, üst. Ve gelelim en can alıcı sürpriz ve geceyi yüksek para kazanmak şeklinde kapatmak isteyenlere Napoli, Sassuolo bu karşılaşmayla ilgili sürpriz düşüncem karşılaşmada en aşağı altı gol olma ihtimali. Bu karşılaşmadan altı gol bekliyorum. Tabi şu anki oran değişmezse en aşağı üç üç. İki takım da bir buçuk gol üstü. Hatta bir buçuktan da fazla iki buçuk gol üstü. Bir diğer karşılaşmamız da Beşiktaş Gençler Birliği ile oynuyor. Bu karşılaşmadan da iki üç gol bekliyorum. iki üç gol derken yani karşılaşmadan iki buçuk gol üstü bekliyorum. Buraya yanlış yazılmış. iki buçuk gol üstü bekliyorum karşılaşmadan. Bunu değerlendirin. En sonda e, Türkiye'de en çok oynanan karşılaşmada Denizlispor Ankaragücü bir oynanmış, Gençler Birliği Beşiktaş iki oynanmış. Arkadaşlar Gençler Birliği karşılaşması dediğim gibi.